Bir aile için çocuklarının mürüvvetini görmek, onların mutluluğuna şahit olmak herhalde en büyük hamd ve şükür vesilesidir. Biz de Rabbime böyle güzel bir güne bize yaşattığı için hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Sayın Yusuf Ziya Yılmaz, Sayın Mustafa Şen, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mustafa Kalaycı, gününe şahitlik eden Sayın Valilerimize, Sayın Milletvekillerimize, Bakan Yardımcılarımıza, Emniyet ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değerli temsilcilerine, rektörlerimize,
Evlatlarımın nikahını kıymak nasip oldu. Ne kadar hamd etsem, ne kadar şükretsem azdır.
Elif Ahmet.
Ali Necati, Ayşe Uğur İbrahim.
Aydan Meram, yanında nişanlım bulunan o da evladım, oğlum Ali Necati Altay'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Değerli kızımız Aydan Meram'ı eş olarak kabul ediyor musun?
Evet.
Ben de bu mutlu güne şahitlik ettiğim için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı olarak çok mutluyum.
Şahit oldum. Allah mesut bahtiyar eylesin inşallah.
Şahit oldum. Cenab-ı Allah iki cihan saadeti versin diyorum.
Senden de Necati.
Hayırlı uğurlu olsun. İki cihan saadet diliyorum. Ömür boyu hem torunlarınıza emanet edebileceğiniz bir cüzdan olmasını istiyorum. Kızımıza emanet ediyorum.
Şeytandan, yarattığın mahlukatın şerrinden onları, bizleri, evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kıymetli misafirlerimiz, öncelikle kıymetli protokolümüz tebriklerini iletecek. Daha sonra aile büyüklerimiz tebriklerini iletecek ve siz kıymetli misafirlerimizi